Hepinize selam dostlar. Bugün sınır karakolu ile tekrardan sizlerle birlikteyiz efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım haliniz, vaktiniz, keyfiniz, her şeyiniz iyidir diyorum. Siz beğenip abone olurken, çayınızı kahvenizi alırken ben de hızlı bir şekilde oyuna başlıyorum efendim. Şimdi kaçakçılardan son bir tane eksik aynası olan bir kaçakçıyı arıyoruz. 143 dolarımız var. Paramız şu an bayağı bir düşük. Onun sebebi de aynı zamanda yan görevleri de yapmıyor oluşumuz. Ver bakayım ara belgelerini be.
Atmakuro.
Aga'nın bir tane camı kırık bu arada. En baş şu kırık cama bir şey yapalım. Onun sonrasında bir tane abinin tamponu eksik. Bir tane abinin kroseri eksik. Buraya krosör deniliyor herhalde.
Atajcie.
Selam canım. Tamam, burada başka bir şey yok. Ha, şimdi bir dakika. Abinin bir tane ayna değil, iki tane aynası eksik. Bir tane aynası eksik olan bir adam vardı ama bu abiyle ilgili bir sıkıntımız yok. Şimdi tamam, ismi gitti. Hay maşallah. Abi bu arada direkt ready yedi bu arada. Tamam. Sen şuradan direkt giriş yönetmeliklerden renk şeyi yedin mi? Bir dakika. Evet, yedin. Şimdi bro. Senin arabanın ağırlığı doğru. Senin araban ne? Zagır 53. Bu Zagır 53 mü? Bu Zagır 53. Doğru.
Mirolišto meno saboj mečta?
Doğru. Senin plakan. Senin plakan da doğru. Şaşırtıcı bir şekilde. Şimdi sen neredesin? Acaristan'dasın. Değil mi babuşum? Tamam. Acaristan'dan şey yapmıyorduk. Evet. Babacım sen gidiyorsun. Kusura bakma. Reddedildin.
Damala, damala.
Sole.
Merhaba. Diğer sürücü belgesi resmi mi? Aa, rengi. Allah Allah, biz onu seçmiştik ama. Şimdi en baş şöyle bir bakalım araca. Canım normalde binmeyecektim ama hazır binmişken şöyle bakalım. Tamam. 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 Şimdi babacım senin şu konşimentoyu tavukları indirmeye gerek yok. Bu abinin arkadaki plaka nerede? Abinin şeyi okey. Şimdi isim eşleşti. Buradaki isim de eşleşti. Tamam. Abi Acaristanlı. Reis sen kaç yaşındasın? 32. Geçebiliyorsun yani. Tamam. Son kullanma tarihi geçmedi. O yüzden geçmiş olsun babacığım. Sen ne şimdi Acaristanlısın. Bu da eşleşmedi. Bu da eşleşmedi. Hayırlı uğurlu olsun babacığım.
Barasto, cipka.
Bu abinin sağ tarafta bir tane aynası yok.
Snego daj.
Merhaba. Ver bakayım bana belgelerini bir.
Propszają od
Abinin diğerinde ne eksikmiş? Kayıt numarası doğru değilmiş. Allah Allah. Babacığım iner misin aşağıya?
Opal, nie madre problemu.
Tutuklusun.
Nie tap.
A
Benim üzerimdeki şey fazlaymış. O çünkü burası da fazla. Tamam, kalsın, önemli değil. Şimdi tekerleklerden başla baba.
O, obartna robota. Wy bodro otlik samo.
Tamam. Bak ya. Tamam, şey fullendi. Orada bir tane daha var biliyorum. Abi şu an üzerimde mühimmatla gezmem daha mantıklı. Çünkü her an sıkıntı çıkabilir. Tamam. Tamam. Burada da bir şey yok. Maşallah. Sende var mı bir şey? Sizde var mı? Baba şurayı bana bir komple temizler misin rica etsem?
Maros towarzyszu.
Başka nerede varmış? Ön tamponda varmış. Allah Allah.
Atajcie.
Selam canım.
Szolek.
Selam babuş.
Atryś. Akrowrotaj.
Ver bakayım belgelerini. En başında şöyle bir arabayı kontrol edelim. Arabada da eksik bir şey var mı?
Eksik far. Tamam. Şimdi abinin en baş konşimentosuna bakalım.
A to nurmasz menot czas.
Tamam.
Ada?
Babuş. Şunları bir geri yükle bir.
At Maduro.
Eyvallah. Şurayı da kapat. Şimdi abinin en baş konşimentosu. Gübrede sıçmışsın. Bro senin konşimentro doğru değil. Senin fotoğraf doğru. Şimdi senin isimler. Ha, aferin. Tamam. Acaristan'dasın. 41 yaşındasın. Tamam. Bu Grazdükmüş. Tamam. Ona şey yaparız şimdi. Bakarız. Onun da 5 dakikası var. Şimdi sen nesin? Acaristan. Tamam. Babacım sen geçemiyorsun. Sen reddi yedin baba.
Baraż to oszipka!
Açalım bakalım ne oluyor yine.
Wariszu, eto czas my weź to braćny atalok at krwawo fista.
Allah Allah.
Nasze wywiadu gawryć, eto terrori dostojniki sekretny mytka i gostinka a ciopity dwie.
Tamam.
Koresil dimować brygadu? Szalazna eto mestie, wy madre i zalić garina, ala arodni waliszta was.
Okey. Ateş edilen mekana git. Gideriz babuş. Gideriz yani, o konuda sıkıntımız yok. Tabii kapı açılabilirse bir. Güzel. Silahımız var. Cephanemiz var. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Sarhoşhan'a gidiyoruz. Yani biz dümdüz devam edersek.
Aga yoldan hiç sapmıyoruz. Doğru değil mi? Evet. Yoldan hiç sapmadığımız müddetçe gidebiliyoruz. Hayır, çalışma kampı ile ilgili bir sıkıntımız yok. Yalnızlar, yalnız böyle yalnızlar evet. Yalnız böyle bu agalar beni gördüğünde aracı böyle sağa sola vurmaları gayet hoş olmuş. Doğru yerde miyiz? Doğru yerdeyiz.
O, obare pensio. Damra terrori ilio siemke taje. Me madre bushista i hać budno. One atma alara ćnieta.
Ah be. Güzel. Ah be. Oha. Ben neye öldüm lan? Ben neye öldüm? Kontrol noktasına gel de ben neye öldüm?
O, obare to ensio. Tamra terrori ilio siemgeta je. My madre puślista i hać budnok.
Benim elimde niye keskin nişancı şey var?
One atma alarać nie tap.
Ya keşke şuna bir dürbün mürbün bir şey taksalarmış ya. Şu silaha. Agalar bunlar böyle bir çatışıp dursunlar. Bir ufak bir telefon linki yedik. LOL tayfadan geldi. Ha, şurada benzin bidonu varmış. Güzel. Babacım sen ne ölmedin gitti be. Şimdi bunlar tekrardan bir şey yapsınlar. Tamam, bir sonraki yere geldik. Ulan ben ne güzel bu bara gelip içki içecektim ya. Siz benim barı berbat ettiniz var ya. Oğlum sinirliyim lan size. Oğlum ben bu bara gelip kumar oynayacaktım. Benim bu barla ilgili ne hayallerim vardı biliyor musunuz? Babacım öl artık sen ya.
Policja bydlo!
Güzel.
Damra! A zwali od sieczniku! Mnie madre wielotrza. Gali, estio insidia.
Bir şeyi merak ettim.
Atma nieta tumskaniać. Zapnita bydlo!
Amına koyayım, burada da varil var.
Aćmy budro ochronił.
Babuş. Benim şurada bir şeyim var. Aa, buradan giremiyorum. Ağzına sıçayım. Benim niye tetik öyle kaydı bir anda? Oha. Ha, aynen kanka, direkt böyle git. Adam da sol taraftan kafana böyle vursun.
Я знаю, что высвавиться вас. Вы позмыслать, а достановка нашего революция? <laughs> Утрошне ачтваровна. Игорь Акаров — это хено криминал забрачтва, преместие до истории.
Hı hı.
Садачло вели, что это не тап. Диена атма мените андиня.
Oo, yalnız bizim kral harbiden krallık yaptı.
Partinin zaferi. Mikhail Garin'in ölümünden sonra Kara Yumruk dağılıyor ve çeteyle bağlantısı olan herkesin izi sürülüyor ve çalışma kamplarına kapatılıyorlar. Igor Akarov işçi sınıfı ülke dışında özgürleştirme planını gerçekleştiriyor. 16 Haziran 1981 yılında Büyük Kurtuluş Ordusu sınırları geçerek güneydeki kapitalistlere savaş ilan ediyor. Boris ne? Oberenkov günlerce süren işkenceler sonunda çetenin bütün eylemlerinin Kara Yumruk tarafından yönetildiği itiraf ediliyor. Son olarak ise Karitka'da bulunan polis üssünde sorgu odasında ölüyor. Tamam, lavuğun bayağı ırzına geçmiş yani odada. Grigori Belov ne diyor? Topladığı bilgilerin isyancı eylemlerine karşı açılan davada anahtar rol oynadığı ortaya çıkıyor. Hizmete devam edemeyeceği için erkenden emekliliğe ayrılıyor. Törenle 5 Haziran 198 yılında, 1980 yılında büyük ihtimalle Saketen askeri mezarlığına defnedildi. Piotr Kavka başkente döndükten sonra kanlı yumruğun saklanma yerlerine yapılan saldırıların gerçekleştirmesine yardım eder. Bunun sonucu olarak Devlet Üstün Hizmet Madalyası ile ödüllendirilir. Uzun yıllar sonunda ise başkanlığa terfi ediliyor. Okey, bakanlığa pardon. <coughs> Timur bilmem ne her neyse. Taş ocaklarında 40 yıl boyunca ağır çalışmaya mahkum edildi. 84 yılında meydana gelen kamptaki isyan esnasında yaralandı ve zorluklarla hayatta kalır. Son olarak ülkeden kaçar ve gizli gizli tek başına yaşamaya devam eder. Asla devrimin düşüşünü kabul etmez. Kabullenmez veya. Gorilov son günlerini isyanlardan tamamen kurtulmayı umarak hapishanede geçirir. 5 Haziran 1982 tarihinde kurşunlara dizilerek öldürüldü. Adamı direkt idam etmiş moruk. Aa, bu da büyük ihtimalle yapım ekibinden birisi o sırada büyük ihtimalle vefat etmiş. Onun bir görseliydi.
Evet sevgili dostlar. Yani bence buraya kadar güzel bir bölümdü. Güzel bir oyun süreciydi. Yani en azından sanırım bu kadar eğlendiğim simulasyon oyunu olarak Dave the Diver'ı bu konuda ele alabiliriz sanırım. Yani en azından ben öyle varsayıyorum. Kendi oynadığım oyunlar açısından söylüyorum yani. Güzel bir oyundu. Böyle chill chill işte onu yapalım, bunu araştıralım, şuraya bakalım, onu yapalım, bunu yapalım. Bence gayet güzeldi. Güzel bir şey oldu. Bu sırada şurada böyle bir şeyler dönsün. Öyle boş boş kara duvara bakmayalım. Evet sevgili dostlar, burada daha söyleyebileceğimiz daha başka bir şey yok. Yani onun haricinde bir de yalnız bu devrim tarafına geçtiğimizdeki serüven ne olurdu? Onun videosunu büyük ihtimalle çekmem. Yani böyle bir şey yapar mıyım zannetmiyorum.
Stop towariszu, eto budu latko agru.
Büyük ihtimalle o son taraftaki görseller değişir. En fazla orası değişir diye varsayıyorum yani. Neyse dostlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum efendim.
Paltožliti adali, eto wódka grudok.
Beğenip abone olmayı tekrardan unutmayın.
Eto nie ta przywatko lišto niewielka ot driba dziura.
Bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Za towarisz komisar walisz to et was akatok.